Ünal Çağıner'i ben Siyasal Bilgiler Fakültesi'nde tanıştık. Onlar Özel Tahsin'le beraber o ikisi Siyasal Bilgiler Fakültesi'ndeydi. Bu da ben gittiğimde işte üçüncü olduyduk. Biz kardeş gibiydik. O da Ünal Çağıner bizden bir sene önce geldiydi Kıbrıs'a. Biz de mezun olduktan sonra geldik ve burada tanıştık. O şeye başladıydı geldiğinde. İngiliz üslerinde bu hava meteorolojiyle uğraşmaya başladıydı. Zamanla bu şey istedi yapsın. Turizmci. Ben de o zaman dedim ya dedim Ünal sen burada oturun. Yap bir tane bungalov dedim yani abi tamam mamam dedi. O zaman kalktı bu birinden de 10 bin isterle borçlandı. Neyse biz yaptık bungalovları. Başladı turistler de gelmeye. Bu da o zaman Ünal'dan o borç veren adam kendinden para istedi. Ünal da sıkıdaydı o zaman, şey yapamadı. Abi dedi gene, ben dedi gene köprüleri yıktım, geldim. Bana dedi borç para verin ve dedi bu şeyi ödeyeyim. Bu borcumu ödeyeyim. O zaman da bu Ahmet Tolgay var, bilmem tanırsa gazeteci. Ve onunla beni görevlendirdi. Gidin be dedi bakın bakalım nedir bu alem. Neyse gittik baktık dedik ya o adam ister şey yaptığı otel, bungalovlar yaptığı sıkıdadır. Şimdi şu anda ödeyemez ve şey verelim kredi istedi. Tamam dedi, verdiler ki o zaman ihtiyat sandığından para. O zaman da Çağatay ağırlığını koydu. Verin gene dedi, sorumlu benim dedi ve verdiler gene ve o şeyi ödediydi. Bungalovları. Ve başladı artık işlemeye. Ondan sonra bu rahat durmaz. Gitti bir eski bina vardı. Onu yıktırttı. Büyütmeye başlattı şeyi. Bu daha bir gün gene geldi. Başladı artık orada artık turist almaya. Yani normal turistler gelsin, otelde kalsın, şey yapsın. Ben de o zaman Kalkınma Bankası'ndaydım. Yönetim kurulunda. Özmen dedi bana ne var? Ve dedi biraz para verin bize dedi. Bu dedi bitirelim dedi bu oteli.
Da yarım kaldı. Dedik tamam dedi. Kalkınma Bankası'ndan o dönemde böyle 1 milyon lira bir para verdik kendine. O parayı da aldı. Neyse yarım kaldı bina. Ertesi gün ben gittiğimde bir kova içinde koydu şey, alçı. Deldi altını da. Bir de çocuk zannedersen dimadır. Bilmem tam şey. Ben dedi yürüyeceğim dedi. Sen de dedi arkamdan geleceksin. Gittim lan nedir be dedim yani bu yaptı. Dedi havuz yapacak. Havuzu dedi planını çizerik. Dedi havuzsuz dedi bak otel olur. Havuzu da öyle yaptı. Ondan sonra artık büyüdü işte geldi. İstihdamı artırdı. Hep yanında çalışan belki de 1000'e yakın bir şey var. Personel var yanında çalışan. İstihdama katkısı oldu. Devlet gelirleri arttı. Devlet gelirlerinin dışında çok yardım da yapar. Yardımseverdi de. Duyduğum kadar son bir günlerde ilgilenmediğim için bazı yerlere, derneklere bile yardım yaparmış. Toplumla ilişkileri çok iyiydi yani. Zaten o dönemde şeyde çıkmazdı, otelde çıkmazdı. Biz giderdik o zaman otelde. Gençlere daima nasihatta bulunurdu. Bir hata bile bir şey yapsa zorlatmazdı, nasihatte bulunurdu kendilerine. Bir abi gibi şey tavsiyelerde bulunurdu. Siz dedi işleyeceksiniz dedi, kazanacaksınız. Siz biz gittikten sonra bizden sonra gelecek olanlar da dedi bu memlekette dedi yardımda bulunacak, gelir sağlayacak, istihdam yaratacak dedi. Geleceğini de düşündü ve Kıbrıs Türk'ünün dedi geleceği turizmdir dedi. Turizmin dışında dedi hiçbir şey olmaz. Devamlı bizi çağırırdı. Her hafta sonları giderdik orada, tartışırdık. Devamlı bizden de görüş alırdı. Yani her şeye açığıydı. Biz de tavsiyede bulunurduk, şeyde bulunurduk. Bunları alır değerlendirirdi ve yardım yapardı. Kim gelirse mutlaka yardım yapardı. Yani geri çevirmezdi. Ona ben bazen şey yapardım. Biraz dedim kendine de düşün. Yeter dedim ne. Kendi hayatına da bak. Devamlı bunun kafasında ne yapacağım, nasıl geliştireceğim, nasıl bu topluma daha fazla hizmet edelim, nasıl daha fazla istihdam yaratırım ve topluma yardımcı olurum diye bütün bunları düşünürdü. İşte siyasalda biz bundan tanıştık. Çok zor günler geçtiydi bizim o zaman. Bildiğin gibi yollar, sokaklar kapalıydı. Kıbrıs'ta bize yardım gelemezdi. O yurtta, siyasal bilgiler yurdunda kalırdık. Oradaydı. Bütün hayatımız orada geçti bizim. Kardeş gibiydik. Özel Tahsin, ben ve Ünal. Biz üçümüz birdik, tektik.